Şu anda Ayder'e geldik. Yukarıda Gelintülü Şelalesi'ni gördük. Oradan size bir video daha atarım. Şöyle aşağıya doğru iniyoruz. Aşağıda bir şelale var. Onu göreceğiz birazdan. Bayağı bir sisli ortalık. İnce ince yağmur yağıyor. Şöyle etrafı gösterelim biraz, bakın. Şu manzara müthiş arkadaşlar. Arkadaşlar şu fırsatçılığa meydan vermeyelim. Otomobil 02 saat 20 lira, 24 saate 50 lira olur mu? Ümit Otel Otopark. Ayıptır. Yunuslar Apart Pansiyon'un altı. Tabi sadece orası mı? Burası da 2 saati 20 lira. Arkadaşlar Ayder'de görmeniz gereken bir başka yer. Hemen Ayder'in üstünde Gelintülü Şelalesi. Gördüğünüz gibi şelale biraz Gelintülü'nü andırıyor. Sesi gayet güzel. Şu anda sis var etrafta, o yüzden çok net görünmüyor. Biraz şöyle büyütelim. Arkadaşlar şu anda Ayder'in üstündeyiz. Yeşil Yol Projesi diye bir tabela vardı. Şöyle gösterelim, her yer sis. Yeşil Yol Projesi detaylara tam hakim değilim ama bence yapılması lazım. Sanırım eğer bu Yeşil Yol Projesi ise, bakın bu yol sayesinde yaylalara rahat bir ulaşım gerçekleşecek. Evet, bizim milletimiz biraz bozar doğayı ama şunu çok rahat söyleyeyim. Huser Yaylası'na Ayder'den bakın mesafe ne kadar biliyor musunuz? 10 kilometre yaklaşık. Ayder'den ne kadar ücret alırsınız diye soruyoruz. Minibüs 50 lira 10 kilometre mesafeye. Taksi 350 lira. O yüzden Kesinlikle böyle insanlara prim vermemek adına yayla yolu, yani yeşil yol yapılmalı diyoruz. Evet, burada güzel bir şelale var. Şelaleyi şimdi size gösterelim. Müthiş bir şelale. Şelalenin sesi yeter. Şöyle yaklaşmak istiyorum şelaleye. Bu şelalenin adı bile duyulmamış. Herhangi bir tabela yok, bir şey yok. Ama Giresun'daki Kuzalan Şelalesi'nden çok daha güzel. Bakın sular kayaları oymuş. Şöyle dibine kadar gelmek istiyorum. Ve sizi şelalenin sesiyle baş başa bırakıyorum. Şelaleyi görmenizi isterim arkadaşlar. Güzel bir şelale. Buraya kadar yol da fena değil. Bakın şöyle. Ve aşağıda tamamıyla bir bulut denizi var. Biraz daha yukarıda olsaydık daha iyi olurdu. Arkadaşlar bu yolun devamında şöyle müthiş bir şelale var. Sesini duyuyor musunuz bilmiyorum. Tabii görüntü yok. Şu anda şelale sesi geliyor ama görüntüye bir daha bakalım. Arkadaşlar bir tesise geldik. Burada bir alabalık yiyelim dedik. Tesisin ismini belki birazdan söylerim öğrenirsem. Güzel bir tesis. Hemen Ayder'in aşağısında. Her yerden su akıyor. Şurada havuzlar var. Şurayı da göstereyim. Evet, Fırtına Deresi. Fırtına Deresi'nin dibinde şurası Ayder yolu. Şöyle yukarıdaki manzarayı da tekrar gösterelim. Şelalenin sesi yeterli.